Zaten ya. Ben.
Selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte harika bir P U B G Valorant'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Umarım aynı keyfiniz yeriniz keyfiniz çok güzel olur. İyi şeyler, abone olmayı unutmayın. Oy, şimdi aha. Biz de gidelim.
Oğlum sal gelsinler. Sal gelsinler.
Ya.
Tamamdır kanka. Aha.
Hadi alırsınız.
Bakın bir anda çıkmaya çalışır, çıkamaz.
Ehe, girdi.
Kanka ben rushlıyorum.
Kanka ulti aç, ulti aç, sen tabii.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
G G ya bu.
Hemen ulti aç.
Bak abi. Tamam sal ben oraya, ben oraya bakıyorum.
Ne yapıyoruz biliyor musun? Aha. yetmiş. Sevdim olay bu ya.
Phantom'la değişelim. Kanka Phantom'la değişelim.
Devam ediyoruz. Şimdi ne alıyoruz biliyor musunuz?
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Are, Odin.
Maç M V P'si ya.
Eşittir ne anlama geliyor?
B'yi alıyorlar ya. B'ye gidelim.
Burası.
Pompake.
Savaş!
Buraya duvar mı kurmayın. Fazla da atmış be.
Bakın.
Av.
B'ye girmişler ya.
Var mı biri?
Sana bak ben
Aa,
demedi
Şahin uçtu.
bakamadım.
deme.
Av başladı.
Tamam.
Duvar kuruldu.
Ne yapıyoruz? Buradan rushlıyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ananı sikeyim.
Spike yerleştirildi.
Aklım çıktı, ananı sikeyim. Evet dostlar, bu da böyle kötü maç olsun.
Neyse bir şey olmaz. Emre.
Yani yapacak bir şey yok. Teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun. Bay bay, görüşürüz. Kendinize küçültmeyin.